Yeni mesaj geldi. Yeni plan alanı süper alaşım çubuğu. Artık yapabileceğiz ama. <laughs> Bu sefer geçen rokette sarmaşık göndermiştik. Bu sefer palmiye ağacı gönderiyorum. Bir kaydedelim ki terslik olursa buradan baştan alırız. Aa, düştü. Düştü, düştü, düştü. Elon Musk bu durumda ne yapıyordu? Kardeş, ne oldu ya sana? Roket rampası mı? Eğri mi duruyor? Kayaya mı çarptı? Demin ya arkadaş, problemi anladım. <laughs> Platform eğik durduğu için roketimiz de yan yatıyor. Buradan kaldıracağım bunu <laughs> tabii ki. Ay. Bakalım bu nasıl? Gene toprağa gömülü bak. Buradan kalkamıyor roket böyle. Sanırım şimdi oldu. Neyse, iyi ki şey yaptık yani, kayıt almışız. Hadi yap artık ve gönderelim. Dur bir daha, bir daha kaydedelim. Hadi bay bay. <laughs> Hemen fark eder mi dedim. Bakayım. Dur gitsin. Bir şeyler oluyor. Normal fırtına çıkıyor galiba. Oo, şeyleri saçtı, tohumları saçtı bütün gezegene. Müthiş. Ya ben artık oksijen almam lazım açık havada. Niye alamıyorum?
Burası bizim süpermarket. İstediğimiz her şeyi bedavadan, para vermeden alabiliyoruz. Dünyada bunu yapabiliyor muyuz? Hayır. Evet, bitkiler artmış. Yani şu çimenlerin yanında bir de şunlar etki eklenmiş. Çalıl... Bu eğrelti otu değil mi? Evet, eğrelti otu. Normalde yani gezegende dünyadaki gibi olsaydı muhtemelen ilk bunlar çıkardı. Bildiğim kadarıyla diyorum, bunlar bitki yaşamını, yani yeşil yapraklı canlıların ilk örneği ama burada değil. Ay, şunun renginin güzelliğine bakın. İçerisinde bitkiler otomatik yetişiyor artık. Ve şey, a a a a a a. Buna ne deniyordu? Mantar mı? Bilmiyorum neden deniyor. İsmini bilmiyorum yani. Türünü. Anemon mu? Anemon da olamaz. Neyse dur. Abi çok güzel görünüyor. Buraya köpek balığı ekleyeceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Evet, baya baya denizaltı bitkilerimiz oluşmuş. Mercanlar, anemonlar, bilmem neler, bilmem neler ve ben de boğulmadan çıkayım buradan. Aynı etkinliği, aynı çeşitliliği yeryüzünde de bekliyoruz bu ağaçlar konusunda. Ay, bize mesaj gelmişti. Tüh, bak mesajı unuttum. Riley'den. Gezegeni derinlemesine taradım ve ters giden bir şey var. Konumuna yakın bir yerden garip jeolojik sinyaller ve tutarsız topografya verileri alıyorum. Şu konuma gitmeye çalış. 248 lira. Yolunu bulmak için arayüzünün sol alt köşesini kullan. Ya oldu canım. Bir sonraki bölüm bu Riley'in dediği yere gideceğiz. Bir de aklımda bir şey vardı. Dur bir iki saniye düşüneyim. Ha şey, zeolit. Zeolit aramaya gidecektim. Zeolit yeri de... Aa, bir dakika. Dur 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 dur. Neyse dur, kafam karıştı. Şimdi niyetim şuraya gitmek. Zeolit denilen o beyaz madenden bulmak istiyorum biraz daha. Yanımıza oksijen, su ve yiyecek almamıza hiç gerek yok çünkü burada var. Riley'in dediği koordinatlar ise nerede bilmiyorum. Umarım buradadır. Eğer burada değilse oraya da ayrıca gideceğiz. Gelecek bölümle ilgili planım bu şekilde. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.